Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'ten selamlar. Bugün yine güzel bir bölgeye geldik. Akbük'ün en çok sevilen, şu an en çok rehavet gören Hekimler bölgesine geldik. Tam müstakil tadında, sıfır yapılı, muhteşem mutfağıyla, güzel bir işçiliğiyle güzel bir villa tanıtmaya geldik. Burada fiyatlar kaçtan başlıyor, kaça kadar gidiyor, yan emsaller, yan tarafların fiyatı ne? Bunun bütün bilgisini aktardıktan sonra videomuza başlayalım. Arkadaşlar burada eski eve göre sekiz milyondan başlıyor. sekiz buçuk, dokuz, dokuz buçuk, on, on iki, on beşe kadar gidiyor sadece Hekimler bölgesi. Yan tarafta Cankon, işte Belkop bölgesi, Belkop bölgesi özellikle bir milyon euroya kadar çıkan fiyatlarda mevcut arkadaşlar. Onun bilgisini de aktarmış olalım. Evimizin hemen aşağıdaki, hemen ön taraftaki, yan taraftaki verandadayız. Arkada bir veranda bahçe payımız var. İki kademeli giden basamakta aşağıdaki tekrardan bir bahçe payımız mevcut. Bütün detayları aktaracağız. Full deniz manzaralı Akbük'ün şahsi merkezine iki buçuk kilometre uzaklıkta, denize ise iki kilometre uzaklıkta arkadaşlar. Dediğim gibi sıfır bir yapı, muhteşem güzel bir yapı arkadaşlar. Lüks villalarda kullanılan çizgi doku mineral suya kullanılmış arkadaşlar. Genellikle işte basite kaçan da var. Etrafta geldikten sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Gerçekten de mal sahibi arkadaşlar hiçbir malzemeden, işçilikten kaçınmamış. Mutfağına da bayılacaksınız arkadaşlar. Yani on beş otuz milyon villalarda kullanılan mutfağı adam gelmiş yapmış. Çok da güzel bir mutfakta yapmış. Onun bilgisini de aktarmış olalım. İlk önce size şu verandayı kısa bir şekilde gösterdikten sonra kademeli giden veranda alanımız var, bahçe payımız var. Orayı da size göstereceğiz. Arkadaşlar buradaki verandamız hemen hemen yedi sekiz metrekare büyüklüğünde. Burayı salonla birleştirebilirsiniz. Bir kış bahçesi olarak cam balkonla çevirdikten sonra çok güzel bir hale getirebilirsiniz. Örnekleri aşağıda var. Adam öyle güzel bir suni çim vesaire bir kaplama yapmış ki ekstrada. Bu arada önümüzdeki iki villa da satıldı arkadaşlar. Yani öyle güzel bir hale de getirebilirsiniz. Hekimlerin en güzel on tane evlerinden bir tanesi şu an e, bu tanıttığım ev diyebilirim arkadaşlar. Yani hekimler de ilk ona girer. Öyle bir e, bilgi de aktarmış olayım size. Şimdi kademeli giden bahçe payımız var dedik arkadaşlar. Burada L şeklinden gelen bir çim alanımız var. Çimler şu an güneşten ve artık sonbahara doğru geldiğimizde arkadaşlar normal kurumuş. Buranın yaz tadında şöyle yeşil yeşil çim olduktan sonra daha güzel bir görünüm sağlayacaktır. Size bir bilgi aktarayım arkadaşlar. Burayı dilerseniz kapatın ya da belli kısmını kapatın. Köşeye bir barbekü koyun. Su bazlı güzel bir şekilde bir kamelya alanı yapın. Burayı tamamen yaşam alanına çevirebilirsiniz. L şeklinde minder koyduktan sonra tekrar yaz kışında oturabilirsiniz. Buradaki alanı da kapatıp tamamen depo alanı olarak kullanabilirsiniz. Merdivenden tekrardan şöyle yukarı çıkalım. Size arka tarafı gösterdikten sonra evin içerisine gireceğiz. Arkadaşlar kısa bir şekilde burayı göstereyim. L şeklinde gelen bir alanımız var. Çim alanı var. Dilerseniz buradaki alanı tamamen bir oda ya da arkadaşlar denizden mi geldiniz? Burayı tamamen bir lavabo ve bir duş alanı yapabilirsiniz. Altyapı onun için yapılmış. Isı pompası için de alanımız da mevcut. Spot aydınlatmalar var. Etrafta bütün aydınlatmalar mevcut. Sadece ne eksik? Korkuluk eksik. Müteahhitimizle konuştuktan sonra bu korkulukları da takarız. İstersen abi şu deniz manzarasını şöyle güzel bir şekilde bir daha göster. Ondan sonra içeriye gireceğiz. Arkadaşlar denize iki kilometre, Akbük'ün şahsi merkezine de iki buçuk kilometre arası değişen bir mesafemizde mevcut. Sıfır ev dokuz buçuk milyondan pazarlıklı. Şu anki emsalleri arkadaşlar dediğim gibi on iki buçuğa kadar da Hekimler bölgesinde çıkıyor. Önceki fiyatlar yediden başlıyordu. yedi buçuk günden güne artık fiyatlar da artıyor arkadaşlar. Geldik buraya. Salon alanımıza geldik. Ee, çok güzel bir U şeklinde gelen bir mutfak alanımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, lüks villalarda kullanılan malzemeyi kullanmış mal sahibimiz. Şöyle açayım, herhangi bir deforme yok. Herhangi bir yıpranma yok arkadaşlar. Kahve makinesi için alanımız burada mevcut tekrardan. Granitimiz bar şeklinde kullanılan bir mutfak. Gerçekten de e, işçiliğiyle, kalitesiyle tertemiz bir ev yapmış diyebilirim arkadaşlar. Spot aydınlatmalar, led ışıkları, işte camlar vesaire bütün her şey tertemiz yapılmış. otuz otuz beş metrekare büyüklüğünde değişen bir e, salon ve mutfak alanımız da mevcut. Arkadaşlar hemen burayı göstereyim size. Sürgülü bir kapımız mevcut. Şöyle güzel bir şekilde girdikten sonra burası sadece lavabo arkadaşlar. Klozetimiz ve burada da tekrardan bir lavabomuz da mevcut. Mal sahibi gerçekten de tertemiz güzel bir şekilde evi o kadar güzel dizayn etmiş ki eşyasından kapısından tertemiz olmuş. Dediğim gibi arkadaşlar fiyat performans olarak, işçiliği olarak şu an maliyeti diyebilirim. Aynı işçiliği yapan yok çünkü. Herkes böyle işçilik, böyle temiz mal kullanmaz arkadaşlar. dokuz on milyonluk mala herkes böyle mal temiz işçilik kullanmaz. Onun bilgisini de aktarmış olalım. Şöyle çıkacağız yukarıya. Hekimler bölgesini ilk on evi diyebilirim en güzellerinden arkadaşlar. Ee, mermerlerimiz siyah granitlerle oluşturulmuş çok güzel bir şekilde. Ortak katta üç odamız var. Yukarıda teras var arkadaşlar. Geldik buraya. Tamamen deniz manzaramız mevcut. Şöyle bir göster abi deniz manzarasını. Ön tarafa bakan iki tane odamız olduğu için deniz manzara avantajımız da mevcut. Dediğim gibi arkadaşlar odalarımız metrekaresi amşan bir büyüklükte değil. Çünkü buranın imarı belli, on beş otuz iki yüz yetmiş beş metrekarede arsa payımız mevcut. Yani odalarımız on, on iki, on beş arası değişen büyüklüğü mevcut. Buradaki odamızda da aynı şekilde kalorifer altyapısı yapılmış, ısı pompası mevcut. Dilerseniz aşağı ısı pompası taktıktan sonra klimaya hiç gerek duymadan bütün evi kışın da ısıtabilirsiniz. Zaten burada da çok da bir soğukluk olmuyor. Ön onu da e, bilgisini aktarmış olalım.
Buradaki balkonumuz çok güzel arkadaşlar. Önümüzde çok güzel bir taş evi var. Aşağıda yirmi iki buçuk milyona da villa var. Orayı da size tanıtmıştık. Yani dediğim gibi bölgede on beş, yirmi, otuz diye gidiyor arkadaşlar. Kötü bir bölge değil. Şurayı göstersene. Bakın arkadaşlar. Yani bizim evimiz de bu evin hemen hemen aynısı diyebilirim. Çok güzel bir, onun arsa payı biraz daha büyük. Neden daha büyük? Şimdi köşe başı olduğu için müteahhit çok güzel bir şekilde kullanmış. Arsa payını büyütmüş. Aldıktan sonra mal sahibi zaten ikisi satıldı. Güzel bir şekilde vestiyer alanı yapmış, kapatmış, etrafı büyütmüş. Aynı şekilde biz de yapabiliriz. Bizim bahçe payımız da güzel. Aşağıdaki verandamız çok güzel dediğim gibi. Hani deniz manzarası mevcut. Şimdi aşağıda ev olsa bile herhangi bir kapanma olmayacak. Kot farkından dolayı önümüzde yapılaşma olmasına rağmen aynı manzaraya sahip olacağız. Fiyatımız dokuz buçuk milyon T L'den pazarlıklı dedik. Geldik hemen yan odaya. üç odamız mevcut burada arkadaşlar. üç artı bir güzel bir villa. Bu odamızda da çocuk odası diyebiliriz arkadaşlar. Oda metrekareleri ahım şahım değil. Bunu baştan size dedim. Ama çok da kullanışlı güzel bir ev. Aynı şekilde arka balkonumuza gelelim arkadaşlar. Hemen şu yukarıda arkadaşlar bir ev tanıtmıştık. on iki buçuk milyon T L. Abi orayı da göster istiyorsan. Aynısı arkadaşlar. Onun havuz avantajı mevcut. Onun orasının fiyatı da on iki milyon beş yüz bin T L'den pazarlıklı arkadaşlar. Arka bahçemiz aynı şekilde böyle. Dediğim gibi güzel bir ev, kullanışlı bir ev. Yani e, geldikten sonra dört beş kişilik bir aileye rahatlıkla yetecek güzel bir yazlık diyebilirim. Hemen geldik ortak kattaki ortak duş lavabo alanına. Bütün her şey düşünülmüş, duşakabin takılmamış. Müteahhitimiz istenirse buradaki duşakabini de takarız arkadaşlar. Aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasın. Klozetler vesaire sıfır iskanı alınmış kağıt küreği. Hazır güzel bir ev. Aynı şekilde şimdi buradan çıkacağız. Ee, güzel bir mermer alanımız var. Siyahla yapıldığı için arkadaşlar göze de geliyor. Burada bir çamaşır giderimiz var arkadaşlar. Çamaşır gideri için hem altta hem de yukarıda yer yapmışlar. Geldik teras alanına, geldik o meşhur teras alanına arkadaşlar. E şimdi teras alanını kapatan da var, kapatmayan da var arkadaşlar. Hekimler bölgesinde yani şöyle otuz beş kırk metrekare büyüklüğünde bir teras alanımız var. Tamamen Akbük'ün e, plajını, Akbük'ün sahilini vesaire her yere hakimiz. Şu taş ev de çok hoşuma gitti. Bakın ekstra terası kapatmış. Bir de e, güzel bir kiremitle kapatmış arkadaşlar. Burada genellikle kiremit değil de sandviç panel yapıldıktan sonra yani çok da kiremite de gerek yok. Öyle bir kapatma da yapabilirsiniz. Abi şu arka bölümü bir daha göster. Benzeri evler var. Mesela arkadaki inşaat hiç hoşuma gitmedi arkadaşlar. Dediğim gibi işçilik de önemli, malzeme de önemli, kalite de önemli. Yukarıda on iki buçuğa da var. Aynısı size dokuz buçuğa da getirdik. Sadece onun havuz avantajı var. Aynı metrekare. Ee, yani kullanım alanı yüz yirmi yüz otuz metrekareye yaklaşan bir metrekare alanı var. üç artı bir tam müstakil tadında, sadece evler yan yana geliyor. Öyle bir bitişik nizam diyebiliriz arkadaşlar. Fiyatımız dokuz buçuk milyon T L'den pazarlıklı. Umarım keyifli bir anlatım olmuştur. Umarım size hitap eden bir villa tanıtmışızdır. Sıfır ev, Keyifli bir ev. Dediğim gibi gelip görmenizi isterim. Kanalıma abone olursanız çok makbule geçer. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.